Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Türk ordusunun işgal kuvvetlerine karşı büyük bir zafer elde ettiği Büyük Taarruz'un yıl dönümü dolayısıyla kutlanan 30 Ağustos Zafer Bayramı öncesinde Manisa bayraklarla donatıldı. 30 Ağustos Zafer Bayramı coşkusunu katlamak amacıyla harekete geçen Manisa Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda şehrin muhtelif noktalarına şanlı Türk bayraklarını astı. Ana cadde ve meydanlarda şanlı bayraklarımızla süslenirken vatandaşlara, esnafa ve mahalle muhtarlarına Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler tarafından bayrak dağıtıldı.
İsterseniz şuraya da şey yapalım.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Bu bayrak dağıtımı yapıyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nce şehrin Türk bayraklarıyla donatılmasının yanı sıra Büyükşehir Belediyesi'nin il genelinde bulunan hizmet binalarına da Zafer Bayramı coşkusunun katlanması amacıyla şanlı bayrağımız asıldı. Öte yandan Yunus Emre ilçesine bağlı Evrenos Mahallesi'ndeki göletin olduğu bölgede bulunan bayrak direğine de yeni Türk bayrağı asıldı.